Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli 3 çikolatalı kopar at kurabiyesi yaptım. Şekil vermekle uğraşmanıza gerek yok. Sadece elinizle toparlayıp tepsiye atmanız yeterlidir. Kurabiyem için ben biraz çikolata kullanacağım. Bunun için evde kalmış pastalık çikolatalarım vardı, birer parça. Onları kullanacağım. Onları bir bıçak yardımıyla küçük küçük parçalara ayıracağım. Eğer bu şekilde çikolatalarınız yoksa damla çikolatası kullanabilirsiniz veya ceviz, fındık, üzüm, badem kırıkları, nasıl arzu ederseniz onu kullanabilirsiniz. Yani bu kurabiyede kalıplar yok. Biraz kendi zevkinize kalmış bir şey. Ben şimdi bu çikolatalarımı bir bıçak yardımıyla güzelce doğrayacağım. Çikolatalarımızı doğradım. Hazır. Şimdi kurabiyemizin hamurunu yapmaya başlayabiliriz. Kurabiyemizin hamuru için yoğurma kabımın içerisine 150 gram kadar yumuşak tereyağı aldım. İçerisine 1 su bardağı toz şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 1 yemek kaşığı kadar elma sirkesi. Eğer yoksa üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz ama hamur işlerinde elma sirkesi daha güzel sonuç veriyor. Tüm malzemeyi ilk önce bir yoğuralım. Yağ, şeker, yumurta hepsi birbirine güzelce bir karışsın. Tüm malzemeyi karıştırdım. Yanıma 5 su bardağı kadar un aldım. Unumu yavaş yavaş ilave ederek yoğurma işlemine devam ediyorum. Kurabiye hamurumuzu yoğurdum. Toplamda 4,5 su bardağı kadar un kullandım. Şimdi içerisine çikolatalarımızı ilave ediyoruz ve bir turda çikolatalarımızı karıştırarak yoğuracağım. Kurabiyemizin hamuru hazır. Şimdi kurabiyemize şekil vereceğiz. Daha doğrusu şekil vermeyeceğiz. Sadece parçaları biraz toparlayacağız ve fırın tepsimize dizeceğiz. Kurabiyemizin hamurundan şöyle bir parça alalım. Şöyle biraz elimizle toparlayalım. Şu şekilde ve tepsimize dizelim. Şöyle tek elinizle toparlamanız yeterli. Şu şekilde tepsimize diziyoruz kurabiyelerimizi. İsterseniz içerisine ceviz de katabilirsiniz. Badem de katabilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış.
Kurabiyelerimizi fırın tepsisine aldık. 180 derece fırında rengi biraz dönene kadar kurabiyelerimizi pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz pişti. Çok güzel görünüyorlar. Bir süre bekleteceğim. Biraz ilk sıcaklıkları çıksın. Kurabiyelerimizin ilk sıcaklığı çıktı. Size şöyle altında göstermek istiyorum. Şu şekilde. Soğuyan kurabiyelerimizi servis tabağına alıyorum bu şekilde. Şöyle altlarını da göstereyim. Çok güzel görünüyorlar. 3 çikolatalı çok güzel bir lezzet oldu gerçekten. Kurabiyelerimiz servise hazır. Çok güzel oldular gerçekten. Çok harika görünüyorlar. Sizler de mutlaka denemelisiniz. Hem basit hem lezzetli. Sizler de bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.